on bir. China Zun, CITIC Tower, Çin. China Zun, beş yüz yirmi sekiz metre yüksekliği ve yüz sekiz katıyla Pekin'in modern silüetinin en baskın yapısı. iki bin on sekizde tamamlanan bu gökdelen adını geleneksel Çin bronz kaplarından Zun'dan alıyor. Yapının yukarı doğru genişleyen kıvrımlı formu da tam olarak bu kültürel şekli yansıtıyor. Aerodinamik gövdesi, şehrin sert rüzgarlarına karşı dayanıklılık sağlarken, mimari tasarım, Pekin'in tarihi ile modern kimliği arasında sembolik bir köprü kuruyor. China Zun, üst düzey ofis alanları, lüks otel bölümü ve premium ticari katlarıyla karma kullanım amaçlı inşa edilmiş bir yapı. Pekin'in iş dünyasının merkezi konumunda yer olan bina, hem ekonomik hem mimari açıdan kentin prestij simgelerinden biri olarak kabul ediliyor.
Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve başka videolarda görüşmek için lütfen abone olmayı unutmayın.